I think I I'm pretty sure it's like actually
Selamünaleyküm. Arkadaşlar, hayırlı işler.
It was fucking warm.
Şu anda
Out.
akümüzü test edelim. Şimdi gördüğünüz gibi burada akümüz var arkadaşlar. Bu akümüzün test cihazımızla
Stick
şimdi testini yapalım. Testini yapalım.
Around my dog. And yeah, I still remember that thing. I'm not sure if it's because my grandma actually like made a joke or
Batarya akünün çeşitleri bu. Bizimkisi normal. Burada C C A değeri
her being like
ölçeceğiz. Bakıyoruz.
like, "Oh, you
Evet. C C A'sı
you know, young kids dirt?
böyle çıktı. Tamam diyoruz.
Okay. Yeah, pick it up.
Evet, şu an test gerçekleşiyor. Ölçüm çıktı. Evet, şimdi ölçüm mesela budur. Yani ölçü çıktı. Üstteki üç yüz altmış beş, e, C C A, alttaki volt. Yani bu beklemiş vaziyette duran volt. E, yani şarja falan bağlamadık. E, burada boşta duruyor. Şu R nedir? Bu R, e, bome suyun, sıvının, karışım sıvının, e, bome değeri. Yani sülfürik asit ve saf su karışımında, e, asit oranı şu, bu değere göre <clears throat> biraz düşük görünüyor. Yani bu asit, e, oranı arttırılırsa iyi olabilir. Yani bu su gerekirse değiştirilebilir. Ee, yani sıvı karışım yenilenebilir. Yani burada sıvı karışımın, e, derecesi arkadaşlar
You wanna you wanna you wanna go
olması gerekenden,
sniffing the ass.
e, olması gerekenden
The other the other
iyi değil.
I don't know.
Fakat akü
For it.
iş, e, yapar vaziyettedir.
Yani akünün işte hakkında bilgiyi, ömrünü vesairesini veren bir e, ölçüm yaptık şu anda. Akü test ölçümü böyle yapılmaktadır. Servisimizde bu servisimizde bu yapılmaktadır değerli arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz gibi akülerin yani bu şekilde ölçümünü yapıyoruz. Yani bunu tek ekranda bunu görüyoruz. Bitti. Bittiğine göre ne yapıyoruz? Çıkıyoruz. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi aküler kapalı olduğu için, yani tıpasız olduğu için daha doğrusu tıpasız, ee, bu şekilde içinin sıvı durumunu anlayabiliyoruz. Yani test cihazıyla arkadaşlar. Akünün tıpaları yok. Yani eski model akülerde vardı da şimdi yeni akülerde tıpa yok. Ama anlamak bu şekilde cihazla mümkün. Test cihazıyla mümkün arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz. Ee, akü. Arkadaşlar aküler görüyorsunuz ki arabanın yürümesi için olmazsa olmaz. Yani birinin aküsü patladı, lazım oldu işte vesaire arıyor. Ee, kapalı mesela akücüler kapalı, birçok yer kapalı. Ee, kapalı olunca yani insanlara yardım etmek düşüncesi burada ağır basıyor arkadaşlar. Burada tekrar şarja bağlanmış vaziyette ee, on üç nokta iki voltla şarja devam eden böyle arkadaşlar aküler var. Yani şarja devam ediyor. Ee, bu arada arkadaşlar burada burada e, cihazımızın bakım modunda desülfatör yani modundan işlem yaptığını e, buradan gösterebiliriz. Yani şu. Yani bu menüde bu menüde yani sülfat çözücü bir çalışma yapıyor şu anda. Yani desülfatörlerin yaptığını yapıyor. Sülfatları çözüyor arkadaşlar. Evet. Ne yapıyor dedik arkadaşlar? Sülfatları çözüyor.
Evet değerli arkadaşlar, bu arada ampullerden bahsetmedik hiç arkadaşlar. Mesela arabanızın e, üzerindeki ampul çeşidi H yedi, e, H dört, e, H on bir, H bir, H üç e, vesaire. Bunlar bizde var. Standart ampuller var. L E D olarak değil. Yani L E D olarak değil de ne olarak arkadaşlar? Yani böyle e, normalde orijinal üzerindeki kullanılan orijinal şekliyle var. Yani bu marka var. E, bu Foton markası var. Birkaç çeşit marka var. İyi markalar var. Evet. Yani ampulünüz patladı. Her yer kapalı ama biz yirmi dört saat biz varız. Ee, bizden bu şekilde alırsınız. Yani diğerleri de bizim şeyimizde, e, dolabımızda bulunmaktadır. Hepsini buraya koymadık. Hatta buradan kaybolmasın, biri almasın diye de buraya her çeşidi koymuyoruz. Biz ürünlerimizin her çeşidini böyle kolay ulaşılabilir bir yere e, koyamayız. Çünkü bunların başında da bir eleman koymanız lazım onları muhafaza etmek için. E, çünkü dükkana her çeşit insan giriyor çıkıyor. Dolayısıyla biz de ne yapıyoruz? E, muhafazalı yerlere, dolaplara, depoya vesaire yani dolaplara koyuyoruz. Ee, evet. Şimdi değerli arkadaşlar, bütün dünyayı bu şekilde canlı yayında izliyoruz. Hani canlı yayında gösteriyorlar. Şu an burası Çin. Bu arkadaş canlı yayın çekiyor. Yaklaşık her gün çekiyor. Yarım gün, gün boyu kesintisiz yayın yapıyor. Canlı yayın yapıyor. Şimdi arkadaşlar biz dünyayı bu şekilde internet üzerinden e, izleyebiliyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar,
Cuz I don't I don't want to have another deadline.
bunun avantajı var. Yani oraya gidip geleyim desen yirmi bin dolar para harcaman lazım. Sadece bir uçak bileti, e, uçak bileti on bin dolar tutar yani. Bir de orada on bin dolar da orada yersin. yirmi bin dolar para harcarsın. Evet değerli arkadaşlar. Ee, mesela bir arkadaşım birisi de şu anda Hollanda'dan
A I? Yeah, this is not real.
e, Belçika'ya bisikletle yürü, gitti.
Yunnan is good.
Bisiklet sürdü.
Yunnan.
Yani bisiklet de hem pedallı hem küçük elektrikli.
O şekilde ikisini de kullanaraktan gitti birisi. Yaklaşık iki yüz elli kilometre civarındaydı. Yolda, yollarda, çevrede arkadaşlar bir tane köpek yok. Yani bir tane köpek göremezsiniz değerli arkadaşlar. Dünyanın hiçbir yerinde sokaklarda bizdeki olduğu gibi köpekler yok. Köpeksiz arkadaşlar her yer. Çünkü bu köpekler insana saldırabilir. Saldırgan bir hayvan, vahşi bir hayvan. Yani kurt, canavar filan dediğimiz tipte bir hayvan. Bu hayvanların çevrede olmaması gerekir. Dünyanın her yerinde öyle. Yani izleyin, Twitch'e bakın. Şu an Twitch'ten gösterdim. Dünyanın her yerinde. Sonra İngiltere'yi gezdi. İngiltere'de de öyle. Amerika'da da öyle. Avrupa'da da öyle. Asya'da da öyle. Ee, değerli arkadaşlar. Yani dünyanın yani dünyanın her yerinde arkadaşlar bir tane köpek yok ya. Dağda bayırda da yok. Ormanda da yok. Sokakta da yok. Ee, yani her yerde e, öyle. Şimdi değerli arkadaşlar bizler diyoruz ki hani böyle bizim kapımıza park yapılmasın. Mesela birisi böyle kap, mesela böyle saatlerce kapıda bekliyor. Aslında bizimle ilgisi yok. Bize iş yaptırmıyor vesaire. Şimdi değerli arkadaşlar, yani bu tür durumların olmaması, e, olmamasını biz istiyoruz. Yani bizim işimize e, mani oluyor. E, şimdi değerli arkadaşlar, yani e, köpeklerin çevreden toplatılması gerekiyor. E, köpekler virüs barındırır, tehlikelidir. Hani kediler biraz virüs konusunda temizdir, iyidir. Ama köpekler virüs konusunda da çok tehlikelidir. Yani köpeksiz bir şehir istiyoruz arkadaşlar. Köpeklerin toplanıp Çin'e satılması gerekiyor. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın arkadaşlar.